Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün size arkadaşlar Vodafone'da bedava hediye internet nasıl çıkartırsınız onu göstereceğim. Tabi video geçmeden önce arkadaşlar söylemem gerekenleri dikkatlice dinlemenizi istiyorum. Şimdi çıkaracağımız kampanyada arkadaşlar kod çıkacak ve bu kod sadece bir defa gözüküyor. Yani mesela kodu kopyaladıktan sonra eğer bir yere not etmezseniz ve yapıştırma kısmına gelirseniz eğer yapışmazsa bir daha gelip de o kodu alamıyorsunuz. O yüzden o kodu not etmeniz gerekiyor. Yani kayboluyor, bir daha gözükmüyor. Size zaten göstereceğim. Bunun dışında arkadaşlar Vodafone'dan bedava internet videoları yani kampanyalar çıkmaz arkadaşlar ben videosunu yapıyorum. Sizden de tek istediğim arkadaşlar beni takip etmeniz. Şimdi Vodafone'dan bedava internet videosuna geçmeden önce size bir kampanya daha göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim site arkadaşlar Media Space. Bu arkadaşlar şimdi içeride size göstereceğim. Buradan Instagram'dan takipçi, Reels video izlenme veya YouTube içerikleriniz için izleme alabiliyorsunuz. Farklı platformlar için arkadaşlar izleme, beğeni falan gibi şeyler alabiliyorsunuz. Şimdi hepsini detaylıca göstereceğim arkadaşlar. Buraya kaydolmak çok basit arkadaşlar. Ücretsiz kaydol diyeceksiniz. Başta size kayıt aşamasını göstereyim. Burada bir tane kullanıcı adı yazıyorsun arkadaşlar. Herhangi bir şey yazabilirsiniz. Mesela ben firat.00 yazdım. Size ona benzer bir şey yazabilirsiniz. Herhangi bir e-posta yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bir tane şifre yazıp aynı şifre tekrar şifre onayla kısmını yazıyorsunuz. Sonra ben robot değilim kısmını yapıp okudum kabul ettim yapıp kaydol diyorsunuz. Benim hesabım olduğu için arkadaşlar ben şimdi hemen otomatik olarak giriş yapacağım buradan. Şu an burada arkadaşlar site görmüş olduğunuz gibi giriş yaptık. Mesela burada kategoriler falan var. Şimdi ben size bunları göstereceğim arkadaşlar. Servisler kısmı var arkadaşlar. Buradan tüm servislere bakabiliyorsunuz. Buradan Instagram takipçileri falan var. Bu şekilde bayağı takipçi şey var arkadaşlar. Bunun hepsi 1000 takipçi arkadaşlar. 18 liraya da var. 50 liraya da var. Buradan fiyatlar çok değişiyor. 5000 takipçi var arkadaşlar. 450 lira falan. Tabi değişiyor bunlar. Türk takipçi veya normal takipçi de değişebiliyor yani. Şurada mesela yeni sipariş ver kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Buradan bu şekilde farklı şeyler var. Kategori var arkadaşlar. Yorum var. Canlı yayın izleme var. Türk hikaye izlemesi var. Baya bir arkadaşlar şey var. Buradan TikTok için de var aynı şekilde. Beğeni, video izleme, kaydetme. YouTube'da da abone arkadaşlar. Beğeni, video izleme. 4000 saatlik izleme var arkadaşlar. Twitter'dan da var. Facebook'tan da var. Bu şekilde Telegram için de arkadaşlar kanal takipçisi veya grup takipçi alabiliyorsunuz. Spotify var arkadaşlar. WhatsApp, yani aklınıza gelebilecek bütün platformlar var arkadaşlar. Bayağı kapsamlı bir platform bu arkadaşlar. Mesela Türk beğeni diyeceksiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 500 beğeni 5 lira. Yani gerçekten uygun bir fiyat. Buradan fotoğrafın linkini yapıştıracaksın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan ne kadar göndereceğinizi yazacaksınız. Sonra sipariş onayla edeceksiniz. Bu kadar basit. Bunun dışında bakiye yükle kısmı var arkadaşlar. Bakiyenizi buradan yüklüyorsunuz.
Şimdi nasıl yükleneceğini de size göstereyim. Burada arkadaşlar mesela 1000 TL ve üzeri yüklemeleri %5 bonus kazanıyorsunuz. Ha buradan tutarı kendi yazabiliyorsunuz. 10 lira, 5 lira, 20 lira falan. Bu şekilde arkadaşlar yapıp ödeme diyorsunuz. Mesela buradan 50 lira da yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Miktarı buradan yazacaksınız. 10 TL de yükleyebiliyorsunuz. 5 TL de yükleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar yükleyebiliyorsunuz. Sonra ödeme deyip size arkadaşlar ödeme sayfasına aktarıyor. Oradan ödeme yapabiliyorsunuz. Buradan destek departmanı var. Buradan müşteri temsilcisiyle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar herhangi bir sorun olduğu zaman. Referans sistemi var. Mesela arkadaşlarınız da kendi referans kodunuzla buradan görmüş olduğunuz gibi bu linkle davet ederseniz ve kaydolursa onlar herhangi bir ücret yatırdığında size %5 arkadaşlar komisyon gelir. Mesela 10 lira yükledi mi %5 50 kuruş size direkt 50 kuruş yansıyor arkadaşlar bu şekilde. Referans sistemi de mevcut. <clears throat> Bunun dışında bayilik paneli falan var. Buradan da gösteriyor arkadaşlar. Yani uygun fiyata da arkadaşlar buradan takipçiler mevcut. Mesela Türk takipçi. Buradan arkadaşlar 28 TL var, 29 TL var. Şu şekilde arkadaşlar 28 TL 1000 tane takipçi alabiliyorsunuz. Yani şu anki 28 liranın herhangi bir değeri yok gerçekten. Çok düşük bir fiyat gibi geliyor. Tabii yine de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi Vodafone videosuna geçebiliriz arkadaşlar.
Şimdi Vodafone'dan bedava internet çıkartma yolunu göstereyim arkadaşlar size. Buradan ilk başta yanımda geliyorsunuz. Ardından avantajlar kısmına basıyorsunuz. Buradan fırsatlar dünyası var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldikten sonra arkadaşlar zaten aşağıda kampanyalar kısmı var. Aşağı doğru kaydıracaksınız. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 bonus diye bir uygulama var. Bu yeni çıkan bir kampanya. Hediye 2 GB kazanacaksınız. Bunu şey yapıyoruz, seçiyoruz arkadaşlar. Üstüne basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dikkat etmeniz gereken kısma geldik. Şimdi arkadaşlar buradan hemen oyna kısmına basıyorsunuz. Kod buradan direkt gözüküyor. Bu kodu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Bir daha bu kodu arkadaşlar göremeyeceğimiz için ben not kısmına yazıyorum bunu arkadaşlar. Kaybetmemek adına. Tekrar yanımda geliyoruz arkadaşlar. Buradan linkten zaten size direkt şey gösteriyor uygulamayı. Direkt atıyor bize. Şimdi bunu indireceğim arkadaşlar. Ardından nasıl yapılır onu göstereceğim. Buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2 GB kazan kısmı var. Bunu şu an arkadaşlar alamıyoruz. 5 level oynamamız gerekiyor. Sadece 5 oyun oynadıktan sonra arkadaşlar kodu kopyalayıp şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Şu an ben 5 tane oyunda oynadım arkadaşlar. Şimdi hediye interneti çıkartmayı göstereyim size. Buna 2 GB kazanıyorsunuz. Buradan kopyaladığımız kodu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bitti diyorsunuz ve gönder diyorsunuz.
Bu şekilde göndere bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 2 GB hediye internet 7 iş günü içerisinde hattınıza tamamlanacak diyor. Video bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.